Kerem komiser ya, acil kalkman lazım. Acil benimle gelmen lazım. Şehirde çok kötü, çok dandik olaylar olmaya başladı ya. Vallahi oğlum gene ne olmuş olabilir ki bu şehirde ya? Vallahi Max ne olabilir ki abi? Takip et beni Kerem komiser ya. Sana ne olduğunu göstereyim, gel benimle. Bak ya, bak Kerem komiser ya, bildiğimiz bu zombiler şehri ele geçirmiş, şaka gibi ya.
Baba, babacığım, şimdi ne düşünüyorsun ya? Şimdi ne yapmalıyız babacığım?
Sıkıntı, sıkıntı yok valla. Ben hallederim galiba. Şunlarla bir konuşalım ondan önce. Ondan sonra bir anlarız dertlerini bakayım. Hey, buraya bakın lan. Ne yapıyorsunuz lan burada? Gene ne yaptınız şehirde siz?
Kerem komiser ya çok kötü şeyler oldu ama vallahi billahi biz yapmadık ya. Bizim bu kötü Kerem komiser bildiğiniz ele geçirmiş ya. Bizim şehri ele geçirmiş. Evet evet yanlış duymadın ya. Kaslı Kerem komiser, duyuyor musun beni? Ya bizim Kerem komiser bildiğin şehri ele geçirdi ama zombi versiyonu ele geçirdi yani.
Arkadaş bu zombi salgın nereden çıktı ya? Bir zombi bir normal. Vallahi kafayı yedim. Neyse ben o zombi Kerem komiser haddini bildiririm şimdi. Bana bırakın bu işi.
Sana güveniyoruz Kerem komiser. Hadi bakalım. Gel de gel bakayım buraya. O kötü Kerem komiseri yen de gel bakayım buraya.
Neyse tamam ya, ben halledeceğim. Ya arkadaşlar şuraya baksanız ne kadar güzel bir resim yapmış bunlar. Resim çekilmişler böyle. Zombi olmuşlar hepsi ya. Ama resim çok güzel vallahi billahi. Neyse bu kız da bayağı bir tatlıymış ya. Deniz kızına mı ne benziyor bu, neyse. Öpeyim şöyle yanından. Muah, öptük vallahi, kaçalım şimdi. Hadi ben göreve gidiyorum. Dikkatli bekleyin beni burada. Şu kötü Kerem komiseri yakalayalım. Haddini bildirelim arkadaşlar. Gebertelim onu ya. Ya onlara söylemedim ama geberteceğim onu şimdi. Beklesin o ya, o kötü Kerem komiser. Hayırdır o zombiler bu şehri ele geçirirse vallahi çok kötü olur yani. Vallahi dandik dandik olaylar olur arkadaşlar burada. Neyse Shrek kadim dostum ben geldim ya. Beni beğendin mi? Kaslı komiser geldi. Zombi komiser gelmedi bu sefer. Silahlarımı getirmişsindir inşallah.
Getirdim getirdim Kerem komiser, merak etme, sana yeni nesil Türk silahları ve ardından göz iksiri getirdim. Daha ne olsun ki, hadi bakalım başla.
Allah razı olsun Shrek. Sen vallahi her zaman kadim dostum olarak kalacaksın ya, merak etme. Sen ben en sevdiğim benim can dostumsun ya. Can dostumdan da ötesin. Şurada üç tane göz iksirimiz varmış arkadaşlar. Neyse onları alalım, şöyle nişan alalım bakalım. Gelin lan bakayım buraya. Şurada tarayalım bakalım arkadaşlar. Nasıl tarayacağız şunları? Gebertelim şöyle hızlı hızlı bakalım. Oh mis gibi de yaptık onları vallahi, cızbız yaptık. Şöyle bir zıplayabilirsek şunu da kafasına bir tane attıracağım. Şunu kafasına attıramıyorum. Mermi bitmiş arkadaşlar. Onu yere atalım o yüzden. Onu da duvarın içine yolladık vallahi, az kalsın düşüyorduk. Son anda Habili akın fırlay gücümü kullanarak vallahi diğer tarafa geçtik. Vallahi şaka maka ölüyorduk arkadaşlar. Lava düşüyorduk yani. Naneyi yiyorduk vallahi. Naneyi nereden yiyorduk ben de bilmiyorum ama. İnceyi anlayanlar like atsın arkadaşlar yani. Bu arada söylemeyi unuttum. Arkadaşlar Allah'ı ve Atatürk'ü sevenler kanalımıza abone olsun. Yani abone olmuyor musunuz gördüğüme göre çok kötü yani o arkadaşlar. Abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Vallahi orada mafya var. O mafyayı da vurayım bir dur. Şöyle kafasına bir testereyle şov yapayım ona, bir şov yapayım. Sen de al dalgayı bakayım, al dalgayı bakayım. Dalgayı verdik, dalgayı aldık. Bu da burada kalmış arkadaşlar. Bunu böyle aşağı doğru atalım vallahi billahi. Şunu da gebertek. Bunu da vallahi lava doğru, ölüsünü lava doğru fırlattık. Neyse şöyle atlayalım bakalım, bunları aşağı atalım arkadaşlar. Hızlı hızlı gebertelim bunları.
Bunlar var ya bayağı bir şerefsiz olmaya başladı arkadaşlar. Şerefsizlenmeye başladı bunlar. Bunlara sümüklü saldırısı yapalım bir. Testere saldırısı geliyor sana, bekle. Bunu da kestik biçtik vallahi arkadaşlar. Aşağı atlama zamanı geldi. üçten geriye sayın bakayım. Hadi üç, iki, bir. Vallahi hep beraber saydığımızı düşünüyorum. Aynı anda atladık galiba. Neyse. Kapılarımızı açtık vallahi, orada bir şeyler gördüm. Bakalım şu camdan arkadaşlar. Aman tanrım, hırsız ordusu ya. Şerefsiz hırsız ordusu. Gelin lan bakayım buraya. Chris Vector silahımla sizi bir kafanıza kafanıza dalgayı vereyim şöyle bir. Dalgayı hak ettiniz çünkü. Ha, dalgayı hak etmediyseniz yorumları arkadaşlar dalgayı hak etmedi hırsızlar yazın. Ama bence hak ettiler arkadaşlar. Bunlar dalgayı kökünden hak etti. Bu nasıl bir silahmış lan böyle? Nükleer silah diyorlar böyle tak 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 tak. Nükleer silah. Allah, nükleer silahmış arkadaşlar. Bu da ayrı bir nükleer silah yani. Nether Blaster'mış arkadaşlar. Pardon, nükleer değilmiş. Nether Blaster'mış. Kafasına kafasına attıralım böyle, mermi bitmiş ama. Biogun'la ateş edelim biraz, sümük atalım. Sümük arkadaşlar şunlara. Zehirleyelim şunları. Neyse, siz bu fazla yaşadınız. Testereyle kafanızı gözünüzü kesme vakti geldi şimdi sizi. Şu kafa gözü bir dağıtalım artık yani, değil mi yani? Gelin bakalım şöyle. Dalgayı verdik oğlum. Vallahi dalgayı yok ettik. Neyse. Şuradan da çıktıktan sonra bizi neler karşılıyor vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yemin ederim bilmiyorum desem yani doğu yeridir yani. Neyse, şöyle Nether silahımızı bu sefer gerçek Nether silahımızı aldık. Koşa koşa ateş ediyoruz Nether silahımızla. Vallahi çok güçlü lan bu silah. Allah, ölmemeye çalışıyorum arkadaşlar ama çok zor. Baksanıza Rus askerleri alev alev yanıyor. Adeta alev alev yanıyor arkadaşlar hepsi ya. Uzi paparazzi gibi yakalar falan fistan diyorum. Bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Allah arkadaşlar, bu nasıl bir silah lan böyle? Mining drill arkadaşlar, adeta böyle bir kazıyoruz onları bildiğiniz ya. Gel lan buraya, seni testereyle geberteceğim oğlum. Senin işini bitireceğim. Senin de bitireceğim lan. Seni de geber. Arkadaşlar Rus askerleri donanmasını da vallahi denize döktük. Hiç sıkıntı yok. Ama lav denizine diyelim bari. Yani lav denizine döktük misali gibi bir şey oldu. Bir tane daha göz iksirimizi içtik. Bakalım burada venomlar var. Ulan venomlar. Ulan venomlar. Neyse arkadaşlar, derin bir nefes aldıktan sonra dalıyorum. Hazır mısınız? Gelin lan bakayım buraya. Gelin bakayım buraya. Sizi yok edeceğim oğlum. Oğlum Venomlar her yerden çıkıyorsunuz valla. Bu Venomlar arkadaşlar şaşırmaya başlamıyorum artık. Şaşırmıyorum da artık yani. Valla şaşırmak elimde değil yani. Şaşırmıyorum valla. Çünkü arkadaşlar bunlar her delikten çıkabiliyor. Bunlar inanılmaz bir değişik güçleri var. Bunları nedir silahımıza bir tarayalım bakalım. Görsünler gerçek güçlerini. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum bakın. Şu an abone olun, ben de bu arada Venomlardan kaçın bari. Hadi üç saniye verdim size. bir, iki, üç. Bam! Tamam, yeter bu kadar. Abone olmuşsundur diye düşünüyorum kardeşim benim. Abone olmadıysan valla çok üzüldüm şu an. Valla çok yani darıldım yani sana. Neyse, önemli değil. Devam edelim bakalım. Şöyle güzel güzel yukarı çıkalım arkadaşlar. Burada bakın kimler var. Ulan ulan kötü Kerem komiser. Hırsız ve mafya ordusunu ele geçirmiş. Bir de zombi almışsın ya. Ulan ne işin var senin burada?
Kerem komiser ama kaslı işin ya diyorsun yani he? Gel de öldür beni bakayım. Ne yapabilirsin ki bana?
Arkadaşlar kötü Kerem, Kerem komiserin yanındaki zombinin üç bin canı var galiba. Ama sıkıntı yok. Gelin lan dalgayı verip size şöyle yukarıdan yukarıdan dalgayı verip gelin bakayım bana doğru. Sizi bana doğru bir gelin de sizi göstereyim ben gününüzü.
Gelin Allah oğlum bu hırsızlar tepeme kadar çıkmış ya lan. Tepeme kadar çıkmış valla. Bunlar kafayı yemiş iyice arkadaşlar. Gelin bakalım şöyle dalgayı verelim şunlara. Dalgayı alın oğlum. Verin oğlum. Size mining drill ile bir saldırı yapalım bakalım şöyle arkadaşlar. Şöyle hop. Anasını satayım. Bu da neyin nesi böyle? Vay canına arkadaşlar. Bu daha ben bu silah her gün kullanırım bundan sonra. Ne güzel bir silahmış bu ya böyle. Geberin lan. Geberin oğlum. Baksanıza arkadaşlar. Oha nasıl bir silah arkadaşlar. Yok ettim. Ulan malikaneni bile yok ettim lan. He ne oldu? Şimdi ne yapacaksın bakayım?
Helal olsun Kerem komiser valla. Ama sıra bizde. Bizi yenemezsen dünya bir ele geçirmiş olacağım. Bana hiçbir şey yapamayacaksın yani.
Ulan ulan gel lan buraya. Dalgayı verdim. Nasıl koşuyorlar şunlara bakın. Testereyle mining drill silahımla. Ulan o kazdığım silahla şimdi sizi yok etmem miyim? Yok etmem mi? Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel dalgayı ver dalgayı. Al dalgayı ver dalgayı. Dalgayı verelim şöyle şunu arkadaşlar. Bayağı bir gebertelim şunun canını azaltalım. Sıra sende, sıra sende. Gel bakayım buraya. Senin canını bir hızlı hızlı yok etmek lazım. Senin canını var ya yok etmek lazım ki ben bunda bir vs bir atayım yani. Kötü Kerem komisere bir vs bir atayım. Gel. Şimdi sıra sende. O ne oldu lan? Ne oldu? Ay zombin de öldü. Tek kaldın oğlum. Ne oldu? Dalgayı yemedin mi şimdi ağzına? Gel bakayım şöyle dalgayı vereyim senin ağzına. Gel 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 al oğlum dalgayı. Ne oldu? Ne oldu? Sıkıştın oraya. Arkadaşlar kötü Kerem komiseri sıkıştırdık. Baksanıza testereyle vuralım birazcık da. Testereyle keselim boğazını boğazını. Gel bakayım buraya. He? Vuramadın mı lan? Vuramıyor musun? Kaçalım kaçalım arkadaşlar. Vallahi kaçalım biraz. Şöyle nefes aldıralım. Bir elektrik silahı şuna şoka geldi arkadaşlar. Şok oldu şu an. Bir daha tarayalım bunu böyle. Hop. Sümüklü böcek saldırısı yapalım buna. Bir sümüklü böcek saldırısı yaptık mı yaptık. Vallahi yaptık mı yaptık. Şöyle birlikte birlikte pat. Vallahi patlattık. Ben de ölüyordum az kalsın arkadaşlar. Neyse bir önemi yok zaten. Şöyle bir daha vuralım, bir daha vuralım. Geberdi. Ne oldu lan? He? Vallahi kazandık arkadaşlar. Burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş vallahi. Arkadaşlar bu silah, bu da bayağı bir güçlü silahmış. Baksanıza yok ediyor şöyle ya. Buraları yok ettik yani böyle. Bayağı bir. Vallahi biz Kerem komiserim burayı bir döşeme möşeme yaparız yani, sıkıntı yok. Neyse hadi bakalım geri dönelim hızlı hızlı arkadaşlar. Lan lan geldim oğlum. Kazandık lan savaşı. Vallahi galibiz artık. Kötü Kerem komiser şehri ele geçiremedi. Yani bütün şehir zombi oldu ama yani kötü bir şey, kötü bir eyalet olmadı. Yani artık bu şehir çok güzel bir şehir. Hem zombilerin hem de normal insanların yaşayabildiği bir şehir oldu. Değil mi ya fakir? Değil mi zombi fakir?
Evet Kerem komiser ya. Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim sana ya.
Bir şey değil, bir şey değil zombi fakir. Neyse arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayın. Bay bay.